Birkaç yıl içinde bu tür küçük yatak odaları çok moda olacak. Ama bu oda sadece 3.1 x 2.6 metre, çok küçük. Bir yatak ve komodine zor sığıyor, hiç boş alan kalmıyor. Yatağı pencereye itebilirsiniz ama rüzgar ve yağmur uykunuzu bozar. Kapı yanı dolap sıkışık, bunun yerine şunu deneyin. Temiz tavan tasarımı, sade çıtalar, şık gömme ışıklar. Çelik borulu yatak, ahşap kaplı, çevreci. Üstüne nefes alan çıta taban, şilte koy. Yastıklı duvar, altında tekerlekli raflar. Kıyafetlerinizi düzenli tutun, kolay erişilebilir ve taşınabilir. Sürgülü dolap kapıları ekleyin ve işte pencere boyunca yürünebilir bir dolabınız oldu. Uzun bir çalışma masası yapın, iş, ders ya da hayalinizdeki okul için ideal. Alan kazanmak için perdeleri içeri asın. Köşeye uzun bir gardırop yerleştirin. Üstte mevsimlik eşyalar, altta günlük giysiler için. Merdivene çekmeceler ekleyin, her santim işe yarasın. Üste dolaplar ekleyerek daha fazla depolama alanı yaratın. Küçük olabilir ama artık şık, ferah ve çok işlevli.